Allah kim ne isterse onu veriyor. Böyle bir konuyla karşınızdayım. İyi dinlemeler. Allah iste vereyim diyor. Ayet-i kerime biliyorsunuz. Evet, böyle bir ayet var ve Allah sözünde durur. Sen ne istersen verir. Kul kesbeder, Allah da verir. Sen İslam üzere olanı iste ki güzel olsun. Şer istersen onu da verir. Çünkü sen istedin. Akibetine de sonucuna da sen katlanırsın. Yarattığı hiçbir şeyin rızkını kesmez. Güzel yaratılış ile yaratmış, akıl ile de donatmış. Dolayısıyla mesuliyeti de kişiye yüklemiş. Onun için istediğimizi biz kendimiz seçiyoruz ve sonucunu da yükleniyoruz. Allah kaderi say ve gayrete bırakmış. Gayret eder, say gösterirsen güzel sonuçlar alırsın. Debbağın çirkin bir deriden güzel şeyler ürettiği gibi. Sevdiği deriyi çok çiğner debbağ. Derici güzel sonuç almak için deriyi bir sürü işlemden geçirir. Önce ondaki ham maddeyi giderir. Bu işlemi yaparken çiğneyerek, taşlara çalarak ham maddesini ayırır ve esas kullanacağı maddesini ortaya çıkarır. Debbağlar derileri işlerken nice işlemlerden geçiriyorlar. Eziyorlar, kırıyorlar, ilaçlıyorlar, hamlığını gideriyorlar, kurutuyorlar. Türlü türlü renklere boyar anı, taşlara çalar ta olunca dibağ. Mürşidi kamiller de debbağ gibi müritlerini belli bir terbiyeden geçirirler, olgunlaştırırlar, işe yarar hale getirirler. Ta ki elenmiş üzerine sıcak su dökülmüş toprak gibi oluncaya dek. Çıplak ayakla bile bassan incitmez. Eski tasavvuf ehilleri talebelerini riyazete sokarlar. 40 gün orada kalır, uzletten çıkacakları zaman zor çıkarlarmış. Çok şükür ki bizim yolumuzda öyle bir uygulama yok ama onlardan daha çabuk ve erken yol alırlar. Tasavvufta çilede sığaya ve sınava çekilmek de vardır. Ne buyurmuşlar bakınız? Kıyamazsan başa cana, ırak dur girme meydana. Bu meydanda nice başlar kesilir de hiç soran olmaz.
Terzi Baba Hazretlerinin kıymetli bir halifesi varmış. Daha halife olmadan böyle mihnetle, meşakkatle uğraşmış. Bir taraftan aşk, hararet, bir taraftan da zahir çileler, muhabbetle dünya sorunları bir arada uğraşmış. İnsana kavga gelir. Çok bunaldığı bir anda görün salih bir hemtayı, gezerken küh-ü sahrayı, gönül buldu dilarayı, bu kavgayı nider yahu. Emsali insanlar asır asır geliyorlar ya, her asırda bir nesil geçiyor. Küh-ü sahra, dünya. Bir Hafız Rüştü varmış, bir de Bahı Baba, İrşadi Baba varmış. Bunlar Bayburtlu. Bu Hafız Rüştü Efendi de bir aşk olmuş. Mübarek demiş ki, ben sana gönül verdim ama yak da kebap mı et dedim diyerek sitemde bulunuyor şeyhine. Burası er meydanı. Cefadan kaçmayla kurtulamazsınız. Sakın kaçmayın. Sanma ki aşık olan kaçar cevri cefadan. Sofular cennette kaldı. Aşıklar didara yetişti. Abidler çok ibadet ederler ve cennete ulaşırlar ama cemalullah'a erişemezler. Halbuki çok takva, çok ibadet yapıyorlar ama onlar cennette kalıyorlar. Allah'ın cemaline aşık olanlar mürşidinden gelen cevri cefaya katlanarak didara ulaşıyorlar. Müridin şuulu bile terfi etmesine sebeptir. Şuul ikidir. Bir isteyerek, bir de istemeyerek. İstediği şuul ona azap olur. İstemeyerek olan şuul terakkiye vesile olur. Mübarek efendim bazı şikayet edenlere derdi ki, beyim geldiği yeri bilin. Tabi methe layık şeyhimiz var, zemme layık nefsimiz var. Hürmet ederlerse rabıtandan bileceksin. Hürmet etmezlerse nefsinden bileceksin. Her halde kendilerinin nasipsizliği, habire kendimizi de kötülemeyelim. İnşallah himmet olur. Onlar da has olur. Bursa'da mübareğin sohbeti esnasında bir ihvanımız şöyle bir soru sordu. Efendim bugünkü devirden vahiy geliyor mu? Enteresan bir soru diye düşündüm. Gereksiz soru diye de ilave ettim. Cevabı alınca anladım ki bilmediğim bir konu açıldı ve öğrenmiş oldum. Hayır, vahiy peygamberlere gelir, Cebrail getirir. Fakat bir de vardır ki ilham olarak velilere bildirilir. Aslında 124 bin peygamberin hepsine vahiy gelmemiştir. 8 tanesine gelmiştir. Diğerlerine uyur uyanıklık arasında ilham olarak bildirilmiştir.
Demek ki evliyalara emirler ilhamı olarak gelir. Bir sohbette Allah emirlerini Cebrail vasıtasıyla Resulüne gönderdiğinde biz onların ayetler olduğunu biliyoruz. Resul-i Ekrem'in kendi söylediklerine hadis diyoruz. Resul-i Ekrem Allah'tan izinsiz nefes alıp vermeyeceğine göre hadisler de ilham yoluyla gelen Allah emirleridir. Onu da biliyoruz. Hayı huya tebdil eden Allah dostları da Allah'tan izinsiz kelam etmezler. Öyleyse Allah dostlarının söylediği kelamı kibarlar da Allah'ın emirleridir. Tut şimdi bunu nasıl tutacaksan, neresinden tartacaksın, hangi teraziyle tartacaksın? Zincirin halkaları gibi hangisine elimizi atsak hepsinin oynadığını göreceksin. Demek ki hepsi Allah'ın emridir. De, de ve kurtul. Demek ki Allah'tan kim ne isterse onu veriyor diyelim. Sohbetle kalın, muhabbetle kalın, ibadetle kalın.